Evet sevgili dostlar, bugün 26 Eylül 2025 günlerden Cuma, hayırlı Cumalar dileyerek yeni bir yayına başlıyoruz. Bizi gerek yurt içi gerek yurt dışında izleyen tüm dostlarımıza Samsun'da selam ve saygılar olsun diyerek, evet yağmurlu bir hava Samsun'da, biraz da soğudu hava arkadaşlar. Size anlık olarak Samsun'daki hava durumunu gösteriyoruz. Şu anda arkadaşlar Cuma saati gelmek üzere. Ben şimdi abdestimi alacağım. İbadet için gerekeni yapacağız Allah izin verirse. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Bunu da atacağız videomuzu. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Bunu anlık yapıyorum arkadaşlar. Kısa yapacağım bu videoyu da. Şöyle size yağmurlu havayı da göstereyim. Yağıyor şu an arkadaşlar. Bitkilerimizi de görüyorsunuz. Hocamız da aşağıda camide meclisimiz var. Okumaya başladı. Ben de ona iştirak edeceğim arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim size. Evet dağlarımıza yağmur şeyi çöktü. Şöyle size gösterelim arkadaşlar. Şöyle gösterelim. İçeriden de çekelim. Evet arkadaşlar görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Hava soğudu. Birden soğudu arkadaşlar. Şu anda Eylül'ün 26'sı. Yani ayın çıkmasına bir hafta var yok yani. Allah izin verirse diyoruz. Arkadaşlar kanalımızda izleyin, izletin, beğeni yapın, yorum yapın. Destek olun diye sizden önemli rica ediyoruz, arz ediyoruz. Evet görüyorsunuz. Her taraf ıslak. Arkadaşlar şu gördüğünüzde yeni bulvar yolumuz. Daha da bitmedi. Yaptılar bu şeyde, bıraktılar gittiler. Evet arkadaşlar buradan böyle şöyle görüyorsunuz, anlatma gerek yok. Arkadaşlar kaç dakika oldu? 3 dakika oldu. Biraz daha uzatalım da sonra kapatalım arkadaşlar. Evet hocamız da aşağıda okuyor. Birazdan Cuma'ya duracağız. Size şöyle biraz çekeyim dedim aşağı bunları. Bunu biraz daha atarız arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. YouTube açıdan kalın, kalın diyoruz. Sizleri canı gönülden çok seviyoruz. Allah'a emanet olun. Her nerede yaşıyor ve yaşıyorsanız her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Bay bay.
الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم.